Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız 2020 model Ford EcoSport. Aracımıza bazı özellikler ekledik arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim. Aracımıza geri görüş kamerası montajı yaptık. Bu aracımızda orijinalinde geri görüş kamerası olmuyor arkadaşlar. Yani %90'ında yok. Ve bazı gizli özelliklerini aktif ettik. Önce kameramızı göstereyim size. Aracımızın arka bölümüne montajını yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde kameramız. Aracımız çalışıyor. Kameramızın testini yapalım. Aracımız 2020 model. Sıfır bir araç. Daha 1000 kilometreyi doldurmamış bir araç. Şöyle kameramız. Bu şekilde gayet görüntü kalitesi ve açısı gayet net bir araçtır arkadaşlar. Kameradır. Artı aracımıza kapılarınıza duyarlı kilitlenmesi. Şöyle onu göstereyim. Alarm sistemi. Alarm sistemi burada arkadaşlar. Aracımız kilitliyken kapıları açtığımızda devreye giriyor. Diğer videolarımda da mevcut. Gördüğünüz gibi otomatik kilitleme. Korna ile geri bildirim. Yani aracımızı kilitlediğimizde kornamıza çift bastığımızda korna ile sesli geri bildirim de bulunuyor arkadaşlar. Artı aracımızda dönüşe duyarlı sisler. Ekstra istenirse Amerikan Park'ta aktif edebiliyoruz ama o bazen muayenede sıkıntı yaratabiliyor. Onu da belirteyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımız 983 kilometrede. Bu şekilde arkadaşlar aracımıza yaptığımız uygulamalar. Bunu gönül rahatlığıyla size yaptırabilirsiniz. Sistemimiz tamamen orijinal bir şekilde çalışmakta arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı seyretmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler.